Değerli arkadaşlar merhabalar. Evet, kadroyu görüyorsunuz. 3 tane nişancımız var. Yani böyleleriyle oyun oynamak gerçekten beni delirtiyor. Ya kardeşim, 3 tane nişancı fazla. Gelişemeyeceksiniz. Oyunun sonuna doğru götürsek bile gelişir. Bakın karşıda Moskov Vale var. Evet, onlarda da 2 tane nişancı var ama onlar da hata yapmış. Ya alın abi. Bak, başka bir şey olsaydı, ya bana tank kalsaydı alırdım. Ne fark edecek ya? Burada temel amaç oyunu kazanmak. Takım ruhu. Bireysel kimse burada oyun kazanamaz. Kimse. Ne kadar iyi olursa olsun hiç önemli değil. Bireysel biri oyun kazanabiliyorsa diğer karşı tarafın pasifliğiyle alakalı bir durum. Hiçbiri ya oyun oynamayı bilmiyordur. Az bile bir şey biliyorsa bir araya gelir. Yine de onu alırlar yani. O yüzden arkadaşlar yani ihtiyaç doğrultusunda hareket etmek lazım böyle oyunlarda. Başka türlüsü hiçbir işe yaramaz. Evet. Şimdi 3 tane nişancı. Ya ne yapacaklarını merak ediyorum ben. Üst tarafta Moskov, Leslie ikilisi var.
Your life shall be shattered in an instant. I will do anything for the Abyss.
Kaçamadım. Sinirlendim biraz aslında. Hiç gerek yoktu. Birini öldürdükten sonra geri kaçabilirdim. Ama neyse, oyunu bırakmayacağım. <clears throat> Oyunu bırakmayacağım arkadaşlar. Ya karşı tarafta da
Your strategies are
iyi oyuncular var. 3 kişi var ya burada.
The Abyss is home to me.
Ah! Alfa'ya bak ya. Kör saldırıyor ya. Neyse kardeşim.
Ya Nur bir gitsene abi. Bu nasıl oyun ya?
I will do anything for the abyss. Anything! Who would recognize someone as weak as you?
Tamamen ölmeye yönelik oynuyorlar ya. Yok böyle bir şey ya.
Poor you. Why don't you just surrender? Your life shall be shattered in an instant.
Ben böyle gelişemem ki. Yani adamlar sürekli ölüyor. Bak şuna. Jessie 3 defa ölmüş. 9 ya. Yani ben biriyle mücadeleye giremem bu şekilde.
Let me take you to your life shall be shattered in an instant.
Hı. Dediğim bu başka. Yani çok kötü oldu.
The abyss is home to me.
Evet. Turtle'ı da aldılar. Yani şu adam öyle bir karşı. Karşı taraf takım iyi değil kardeşim.
Should let Thamas how to fight.
Sen çok kötüsün. Our turret has been destroyed. Launch attack!
Evet, birini zorla aldık.
Who would recognize someone as weak as you? Your life shall be shattered in an instant.
Evet, reddedeceğim abi. Ben savaşmaya hazırım. Belli olmaz. Gerçekten de MBLB'de ne olacağı hiç belli olmuyor. Bu arada sıkıntıdan bir şeyler tıktım ağzıma.
Your life shall be shattered in an instant. Let me take you to another world.
Önce kasılın babalar. Önce bir kasılın bakalım ne olacak. Bekleyelim biraz.
Why don't you just surrender? Your life shall be shattered in an instant.
Yani çalmana hiç gerek yoktu ya. Ya bırak bari ben gelişeyim ya. Siz zaten gelişemeyeceksiniz ya. Neyse.
Your strategies are. Your life shall be shattered in an instant.
Should have let Thanos teach you how to fight. Your life shall be shattered in an instant!
Açıldık açıldık, hadi lan açıldık. Abi o sizlik bir şey değil ya.
Let me take you to
Evet, hala stresten bir şeyler yiyorum. Pençeyi biraz erken kullandım. Yoksa Lord'u alma şansım olabilirdi. Evet.
I will do anything for the abyss. Anything!
Adam çok iyi ya. Yanına bile yaklaştırmadı beni ya.
Who would recognize someone as weak as you? Your life.
Ah! Yapma şu hatayı ya. Geri çık, geri çık.
Arkadaşlar ilk yenilgimizde, sıralı modda ilk yenilgimizde, biliyorsunuz bir de klasik modda Franco'yu denemiştik. Yenilmiştik. Seviyede atladık. Ama kötü oldu. Yani 3 tane nisanci olursa böyle olur.
Inspiring others can start with a simple smile.
Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Elimizden geldiği kadar hızlı ilerlemeye çalışacağız. Sıralıdayız. Bakın buradan hemen göstereyim size. Usta 1'deyiz. Aslında büyük ustaya geçmemize az kalmıştı ama kazanamadık. Görüşmek üzere. Yorum yapmayı, beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.